Bak eyvah ısır bir ısır.
Kızım dese.
Isırla bir ısırla.
Elini koklattı ya.
Elini bulaştırma.
E bir de ekmeği elleyin ya.
Isır. Bak bak bak. Bak. İkili ilişkiler.
Beraber iyi yedik değil mi lan?
Elleme sen.
Oğlum ben.
At.
Hayvan bile anlar
Kız kız.
Kızım de kızım de.
insanı. Oğlum diyen yanlıştır lan.
Aza oğlum alışmıştır o.
Bizim Hector alışmışım ben de.
Hep.
Hayır.
Ağzından alacak Mustafa'nın ekmeği.
Ha.
Ya aslında tam çekse.
Açık beri gel Hakan. Arkadaşım açık gelsene.
Mustafa sabahtan beri yanaşıyor ender sana.
Ekmeği de bitirdi.
Oğlum ben ne yiyeceğim lan?
Ne diyor? Nala bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Al.
Nala bakayım.
Bu elde doymaz.
Aç aç.
Çok aç hem de bildiğin gibi değil.
Aynen. Keşke biraz ekmek alsak gelsek. Ne var bir buralara gel.
Yo bakımsız köpek değil.
Hayır.
Mustafa az abi götür ekmeği. Ekmeği az.
Güzel. Açık beri gel be.
Hayır oğlum. Kızım. Hayır ben yiyeceğim.
Allah.
Sonu güzel oldu. Sonu güzel oldu hepsinde.
Kemal Sunal gibi oldu değil mi?
Verse.